Değerli izleyenler, yerel seçime çok az bir süre kaldı ve partilerin çalışmaları da çoktan başladı aslında. Ee, C H P'nin içerisindeki kriz hala sürüyor. Biliyorsunuz Ekrem İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'yla e, C H P Genel Başkanı Özgür Özel arasında sular durulmuyor. Ve şimdi Takvim Gazetesi'nde bir habere bakacağız. Ee, sen bu koltuğa otur, o zaman gel sen bu koltuğa otur. Bu sözler ee, Özgür Özel'e ait. E, yerel seçim için geri sayım başladı. C H P ilk günden karıştı. İmamoğlu kendi aday listesini kabul ettirmek için bastırdı ve Özel gel bari koltuğa da otur deyip telefonu yüzüne kapattı. E, gazeteler yazdı, T V'ler yayınladı. C H P iki yüz aday açıklayacak diye yaygara koparıldı. Ancak Özel yine gel bakalım Muharrem diyerek İnce'yi ağırladı. Sonra da açıklama yok deyip topu taca attı. Evet sevgili izleyenler, bu şekilde bir kriz söz konusu. Ee, tabii isimler e, hala açıklanacak, açıklanmayan çok fazla isim var. Ama C H P'deki kriz hala sürüyor dediğimiz gibi. Şimdi AK Parti'nin de çalışmaları e, sürüyor, tam gaz devam ediyor ve beklenen isim yedi Ocak'ta açıklanacak. E, kimden söz ediyoruz? Başkan Erdoğan İstanbul adayının, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne, e, belediye başkanlığına aday gösterilecek ismin pazar günü açıklanacağını duyurdu.
Bekleyiş pazar günü bitecek, AK Parti'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı açıklanacak.
Pazar günü İstanbul'da adaylarımızı açıklayacağız. İstanbul adayınızı da pazar günü İstanbul'da duyacak mıyız?
Duyacaksınız.
yedi Ocak'ta gözler İstanbul'da olacak. AK Parti'nin İstanbul adayı Haliç Kongre Merkezi'nden ilan edilecek.
Başkan Erdoğan seçim çalışmaları için AK Parti Genel Merkezi'ndeydi. Gazetecilerin sorularına cevap verdi. İstanbul'la birlikte adayların yarısı pazar günü Haliç Kongre Merkezi'ndeki programla ilan edilecek.
Sürpriz bir isim olacak yoksa tanıyor muyuz kendisini?
Bizim yapacağımız açıklamalarda A'dan Z'ye hepsi hem sürprizdir hem de inşallah partimizin yerel yönetim.
Açıklanması ise sonraki hafta. Program AK Parti Genel Merkezi'nin yanındaki Kongre Merkezi'nde düzenlenecek.
Ankara adayını Ankara'ya mı bırakırsınız?
Onu da Ankara'ya bırakıyoruz.
Peki bize seçim beyannamesinde
Onu da Ankara'da açıklayacağız.
on beş Ocak'ta gözler burada AK Parti konferans salonunda olacak. Ankara adayı ve diğer isimler buradan kamuoyuna duyurulacak. Seçim beyannamesi de aynı gün açıklanacak.
seçim beyannamesinde bizi neler bekliyor olacak Sayın Cumhurbaşkanı?
Seçim beyannamesini burada açıklayacağız.
Ankara'da on beş Ocak'taki programda seçim beyannamesi de açıklanacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.